Evet, sendeyiz.
Birinci ayın 10'u 2023'te sabah kalktığımızda kardeşim vefat etmişti. Henüz 10-15 aylıktı o zaman. O tarihte kendisi 2,5 yaşında olan kardeşim geçtiğimiz aylarda babam hakkında şikayetçi oldu. Kardeşimi öldürdü diye. Ve kendi iddiasına göre yatakta uyuyor numarası yaparken tanık olmuş. Henüz 2,5 yaşındayken. Aynı tarihte yine diğer kardeşim 3 aylık bebekken tanık olduğunu iddia ediyor ve bunların tanıklıkları kabul edilip dinleniyor. 3 aylık bebek neye tanık olmuş ben de çok merak ettim. Aynı tarihte henüz o zaman 5 yaşında olan kardeşim yine çok iyi hatırladığını, havadan sudan sebeplerle babamın kardeşimi öldürdüğünü iddia ediyor. Ve iddialarında çok saçmalıklar var. Hani boğarak öldürdü, tekme tokat dövdü, yerden yere çarptı gibi dosyalarda zaten mevcut. Devamında yine kardeşlerimin tanık olarak gösterdikleri diğer tanıklar, 3 tanık daha var. Onlar aksini iddia ediyor. Ve yine kurum raporları bunun aksini iddia ediyor. Fethi kabul raporu alındı. Şu dosyayı açayım bir saniye. Üstelik mahkeme raporlarında bir saniye, şurada. Bu dosyaların hepsini zaten sunacağım. Yargılama sürecinde benim ifadem dahi alınmıyor. O tarihte ben 7 yaşındayım. 2,5 yaşındaki çocuğun iddiası, 3 aylık bebeğin iddiası delil olarak kabul ediliyor. Bunlar delil olarak gösteriliyor. O tarihte ben 7 yaşındayım. Benim ifadem dahi alınmıyor. Ben dosyadan dışarıda tutuluyor. Ve bütün yani kardeşlerimin kendileri tanık olarak gösterdiler. Onların tanık olarak gösterdiği şahısları bizim lehimize konuşuyor. Bizim lehimize konuşmuş oluyor yani böyle bir şey olmadı diyor. Buna rağmen ayrıyeten devlet kurumundan alınan raporları bizim lehimize, ölüm raporu lehimize, tanıklar lehimize konuşuyor ve bütün bunlara rağmen benim ifadem dahi alınmadan babam müebbet hapsi alıyor. Ve mahkemede annemin ifadesini 3-5 kere alıyorlar. Annem yüksek tansiyon hastası. 32 miligram ilaç kullanıyor. Raporlu ilaç kullanıyor. Annemin sağlık durumunu tehlikeye attıklarını düşünüyorum sürekli. Çünkü kadın fenalaşıyor, hastaneye kaldırıyoruz. Bir sürü uğraşıyoruz. Ve buna yine kardeşlerim sebep oluyor.
Bunun yani nasıl ifade edeyim? Babam nasıl müebbet alıyor? Bunlar nasıl delil olarak kabul ediliyor? Bunu anlamış değilim. Adalet böyle bir şey mi? Yani yüce adalete olan güvencimizi kaybetmek istemiyoruz. Ama kaybetmek üzereyiz şu anda. Tüm yaşadıklarımıza rağmen biz adalet arıyoruz. Zalimlerin önce zulmettiği, sonra naralar atarak güçlü olduğu, üste çıktığı, masum ve mazlumların kendi haklarını dahi aramasına müsaade edilmediği bir dünya ancak ahiretini satanların dünyası olabilir.